Merhaba sayın seyirciler. Bugün size şey modunu yani Minecraft tanıtacağım. Minecraft yani Minecraft aynı Minecraft ama bir değişiklik var. Bu 0.11.0 Alpha Building 5. Bu yine Mojang yapımı. Buradan böyle dil değiştirebiliyorsunuz. İtalyan yapınca falan yapabiliyorsunuz. Ya da böyle buna girdiğinizde anlamı değiştiriyormuş ya. Neyse, bu link 5'e bir tane kreatif flat kayıt açalım. Kayıt derken hesap açalım. Gördüğünüz gibi değişik şeyler geldi. Yarasa geldi. Yarasa bu arada yarasa survival modda bir şey yapmaz. Bot geldi. Bot geldi. Şu bottan inmek istiyorum. Gıcık olmuş. Heh, bottan sonra inebildik. Bot var. Bot geldi. Sonra yani bir yaratık daha geldi. Heh, burada. Ahtapot. Ahtapot geldi. En son yaratığımı göstereceğim. En son gelen yaratık da Spider geldi. Gözleri yanmayan Spider geldi herhalde. Bakayım ben bunun gözlerini de bakayım. Üstüne atladım, canı yandı. Gözleri yanmayan Spider geldi. Sonra şey geldi. Fish geldi. Bunu, kürek geldi. Sonra süt kovası geldi değil mi? Süt geldi. Sonra ne diyelim arkadaşlar? Ne geldi? Başka bir şey gelmedi. Bakalım eşyalara bir şey. Evet, bir de bu geldi. Başka ne geldi? Başka ne geldi arkadaşlar? Başka herhalde başka bir şey gelmedi. Eskisi gibi bunları bir tane vurduğunuzda bunların sesinin peşini bırakmıyor. Ve bunu bu diye. Lan gel lan buraya sen gel. Ve bu modda da biraz oynamaya gayret ettim. Hayvanıma bakın. <laughs> Gel lan buraya. Hayvanın canını fek. Aynen kaç.
Arkadaşlar, Max Payne serimiz devam etmiyor. Yani niye? Fazla sürede yapamadım. Çünkü sildim arkadaşlar yanlışlıkla ben Max Payne'i. 2 saat bile param da boş boş, paramı zaten geri aldım. Silerseniz ücretli uygulama silerseniz paranız geri alınıyor. Ben de Modern Combat 4 gibi oldu arkadaşlar. Ve bugünlük videomuza son vereceğiz diyorum. Ve videoyu son.